Merhaba çocuklar. Bir önceki videomuzda çemberin kenarı ve köşesi yoktur demiştik. Ve bununla ilgili bazı bilgiler vereceğimi söylemiştim size. Acaba gerçekten çemberin kenarı ve köşesi yok mu? Bugün bunu öğreneceğiz. Bunu öğrenmek için sizlere şöyle bir düzenek hazırladım. Şurada gördüğünüz gibi bir bizim aparatımız var. Bu aparatın adını ben kenar çizme aparatı koydum. Nasıl kullanıldığını da şimdi size göstereceğim. Şöyle bir sayfamıza iğneyi de delik açalım. Ve bu delikten aparatımızı tekrar geçirelim. İğnemizin de sabit kalmasını istiyorum. Bunun için de bantlayacağım. Çünkü iğne yer değiştirirse kenarları düzgün çizemem. İğneyi arkadan bantlıyorum. Evet çocuklar. Şimdi kenar çizme aparatımız defterimize monte edilmiş durumda. Şimdi bunu nasıl kullanıyoruz? Şu şekilde kenarlar çizeceğiz. Aparatımızdan yararlanarak. Şöyle baktığımızda iki kenar çizdim gördüğünüz gibi. Bir de tam buna dik bir iki kenar daha çizelim. Evet. Şöyle oluşan şeklimizi bir görelim istiyorum. İçeride bir kare oluşturduğumuzu fark ettiniz çok büyük ihtimalle. Daha net görebilmeniz için aydınlatalım. İçeride bir kare oluşturduk ve şu işaretlediğim noktalara biz ne diyorduk? Kenarların kesişim yeri olan köşe diyorduk değil mi çocuklar? Daha önceki videomuzda bunu öğrendik. Peki, şimdi o zaman kenar çizmeye yeniden devam edelim. Yeni kenarlar çizelim şeklimize. Bu kez çizdiğimiz kenarlar biraz daha rastgele olsun. Her yönden çizmeye çalışıyorum. Biraz işlem uzun sürecek.
Şöyle oluşan şeklimizi bir görün isterseniz. Şeklimiz bir şeylere benzedi herhalde. Tekrar takıp devam edelim. Aparatı çizdim ama önemi yok. Peki size bu sırada bir soru sorayım. Sizce ben bu kenar çizme aparatı ile bu sayfaya bu şekilde kaç tane kenar çizebilirim? Biraz düşünün bunu bakalım. İçinizde 50 diyenler, 100 diyenler olabilir ama bir ipucu vereyim. Biraz daha yukarı çıkın. Kaç adet biliyor musunuz çocuklar? Sonsuz adet buraya kenar çizilebiliyor. Bu şekilde sonsuz adet kenar çizilebilir. Bakalım oluşan şeklimiz. Evet çocuklar, aslında bu işlemi daha da uzatabilirdim. Uzatmıyorum. Burada bitiriyorum kenar çizme işlemini. Oluşan şeklimizin neye benzediğini düşünüyorsunuz? Evet, daha önce de gördüğünüz çembere benzedi. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bakın, ilk çizdiğim köşeler şunlardı, işaretlemiştim hatırlıyorsanız. Daha sonra oluşan köşeleri eğer işaretleyecek olursam, bakın noktalara. Buralarda sayısız tane köşe oluşmuş olduğunu görüyor musunuz çocuklar? Ve hala eğer ben bu kenar çizme aparatımla kenarlar oluştursaydım çok daha fazla köşe oluşacaktı. Farkındayız değil mi? O zaman şöyle düşünebilir miyiz? Aslında çemberin üzerinde sayısız tane köşe vardır. Ya da aslında çemberin sonsuz tane köşesi vardır diyebilir miyiz? Evet. Çocuklar, çemberin aslında sonsuz adet köşesi vardır. Ancak biz ders kitaplarımızda ve testlerimizde cevaplarken bu soruyu çemberin hiç kenarı ve köşesinin olmadığını kabul ediyoruz. Ders kitaplarımızda çemberin kenarı ve köşesi yoktur diye geçiyor. Biz de öyle kabul ediyoruz. Ancak sizlerden bilmenizi istediğim bir şey var. Çemberin sonsuz tane köşesi vardır çocuklar.
Bu bilgiyi derslerimizde kullanmak için vermiyorum. Güncel normal hayatta, sizin günlük hayatta bilginiz olsun. Çemberin eğer size ders kitapları ve test kitapları dışında köşe sayısı sorulursa çemberin köşe sayısı sonsuzdur çocuklar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.